It's a very old generation, and they are so used to <laughs> use of smartphone to do everything.
Dışarıdan bir gözle ben daha yani <laughs> ben dışarıdan bakarak daha iyi görüyorum. Bunu da söylediğim şey şuradaki e, her şeyi internetten yapabildikleri için işte bir yemek siparişi olsun, bir ürüne, suya ihtiyaçları oldu. Hatta bir rakı sipariş edecekler belki. Ne olursa olsun yani hemen anında sipariş edebildikleri için. Hatta diyelim ki telefonları bozuldu, teknisyen çağırabiliyorlar eve. Ve herhangi bir şey bozulduğu zaman ya hiçbir yerde bir şekilde belki doktor da çağırıyorlar. Ya her şeyi çağırabiliyorsun eve. Ve çok hızlı bir şekilde çağırıyorsun. Ve yine fiyat olarak da pek bir fark olmayınca hatta internetten söylenen şeyler daha ucuz. E, Dolayısıyla eve mahkum olma gibi bir durum oluşabiliyor. Evde insanlar vakit geçirmek istiyor. Eğer ki dışarı çıkıp da hani dışarıda bir işleri yoksa bu şekilde bence bir bağımlı bir nesil var. Herkes öyle olmasa da böyle bir kesim var yani. Bu en sıkıntılı kısmı teknoloji bağımlılığının diyebilirim Çin'deki. Um, bir sonraki soruya geçeceğim. What's something you can do in China with technology that is hard in Turkey? Like